Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugünkü videomuzda Mirror's Edge'deki benim hatayı düşünüyorum. Gaming Life için bir sürü video çektik. Wolfenstein, Minecraft, işte Surgeon Simulator. Ama Mirror's Edge'de bir hata mı var, bende mi var bilmiyorum. İşte bu oyunun videolarını sıra sıra çekecektim. Fakat işte bölümleri incelerken böyle bir hata gördüm. Yani şimdi göreceksiniz, birlikte göreceğiz hatta. Şöyle, Allah belanı vermesin, öldü, boynu kırıldı ya. Yazık ya. Bir dakika. Oraya geleyim. Neden böyle oluyor ya? Çok kötü oldu. Oğlum yanlış yerden basacağım, zıplamam. Ne oluyor? Yeter be. Ya bir left shift yap be, left shift yap be. Aa, sırt düştü. Tamam. Şöyle bir yerlere şuraya atlayalım. Bu normal ha. Tamam. Galiba olmadı mı lan hata? Ne oluyor lan burada? Gerçekten anormal yerde. Az sonra o hata olur. Hah, arkadaşlar işte bu hata. Yürümeye başladım. Neden olduğunu bilmiyorum. Öyle yanları falan zıplıyorum. Bu hatanın gerçekten çözümünü, yani nasıl bir hata mı yoksa bende mi hata var bilmiyorum. Bununla ilgili bir çözüm sunarsanız çok teşekkür ederim şimdiden. Görüşürüz.